Evet evet görsünler ki eve gidince anlatacakları hikayeleri olsun tatlım. Evet evet görsünler ki eve gidince anlatacakları bir hikayeleri olsun tatlıma. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldiniz.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlarım selam.
Seleme, ceneme, gundiler ve iyi akşamlar köy halkı.
Hello.
Bugün bir dakika ne yaptığımızı gösterelim. Nasıl bir hazırlık? Nasıl bir hazırlık? Ben kendi ellerime telvede cezvede yaptım bunu.
TK.
Bugün TK anneleriyle Bilkent'e nasıl girdik? %100 burslu psikoloji ve iç mimarla onları anlatacağız size.
Evet, o yüzden ilk tanışmamızdan başlıyoruz.
Şimdi şöyle ki bir dakika.
Başla.
Biz son bir iki ay kala eşit ağırlığa geçtik. Başlıktan da anlayacağınız üzere. Neyse onun serüvenini anlatalım. Bunu anlatmak için de şöyle dedik, hani nasıl yardımcı olabiliriz isteyenlere dedik. Tanışmamızdan başlayacağız. Biz çok yakın iki arkadaşız. En yakın arkadaşız. Duru benim en yakın arkadaşım. Ben de Duru'nun öyleyim.
Teşekkür ederim. Evet öyle.
Biz 7. sınıfta
Başladı serüvenimiz.
serüvenimiz 7. sınıfta başladı şöyle. Ortaokul 7'de biz aynı kurs sınıfındaydık. Biz üst seviye İngilizce kurs sınıfında.
Yalan en alt kurdaydık.
Neyse biz şimdi size bir hikaye anlatmak istiyoruz.
Evet, bir hikaye, lisede yaşadığımız bir anı.
Lisede yaşadığımız. Evet.
Evet.
Videonun başlıkla hiçbir ilgisi yok. Bilkent'e falan da okumuyoruz. Neyse. Ben burada 170 bin oldum. O da 300 bin oldu. Yani öyle başarılı öğrenciler falan da değiliz.
Aynen öyle.
Başla. Hemen başla. Dilhan diye bir eril bir arkadaşımız var. Mesela.
Mesela.
Öfke problem. Bakın!
Topunuzu keserim. Keser.
Öfke problemleri olan bir arkadaşımız.
Evet arkadaşlarım.
Benim arkadaşım da güçlü, kudretli bir kızdır. Dilhan'ı nasıl dövdü onu anlatacağız.
Evet. Videosu hemen şuraya gelsin. Geldi. Arkadaşlarım şimdi şöyle. Biz ilk fake kavgamızdan başlamak isterim.
Fake kavga, evet.
Şimdi bizim bir tane İngilizce dersimiz vardı. Hocayı da hiç sevmeyiz Deniz Hoca.
Deniz hocası.
Çok problematik. Selam olsun gene de ayıp olmasın hani. Neyse sonra Naz derste bir anda bana döndü. Dedi ki Duru fake kavga yapalım dedi. Benim de aklıma yattı.
Çünkü yani bir de o zaman cuma günüydü ve son dersti. Yani son dersinde 10 dakikasında, son 10 dakikasında İstiklal Marşı için hazırlık falan olur.
Evet.
Yani ders 30 dakika gibi bir şey.
Aynen öyle. Ondan sonra biz böyle nasıl bir Hande Erçel'den de iyi bir oyunculukla.
Biz bir senaryo kurduk ilk.
Evet, bir senaryo kurduk. Kimsenin haberi yok. Bağıra çağıra ağlaya ağlaya kavga ediyoruz.
Evet.
Herkesin inanmadı. İnandı.
Herkes inandı. O zamanlar Bahar diye bir arkadaşımız var.
Evet.
Bizi ayırmaya falan çalışıyor. Ben dedim ki Duru'ya sen bana bir tane tokat at, o bana bir tane tokat attı.
Aynen öyle.
Öyle sonra nasıl ağlamaya başladı?
Ben nasıl ağlamaya başladım ama hani böyle diyorum işte niye vurdun falan fişman.
Salya sümük. Evet.
Bir de ben çok güçlü bir kız da değilimdir. Yani böyle insanlara vuramam edemem.
Aynen.
Hep altında kaldım Duru'nun. Biz yıllarca kavga ettik. Yıllarca ağzıma şey yaptı.
Dıt.
Yani çok fazla hasar gördüm. Dilhan da aynı şekilde Duru'dan çok hasar görmüş bir kız.
Evet. Öyle oldu. Ondan sonra biz fake kavgamızı herkese inandırdık. Rehberliğe gittik, tamam mı? Sonra bu fake kavgayı okulda ilk bulan ikili olaraktan herkes tabii ki bizi taklit etmeye başladı. Melis Pehlivan ve Eylül.
Eylül. Eylül Naz.
Neyse. Oltulu. <laughs>
İsim vermeyeceğiz dedik. Neyse hiç sorun değil.
Hiç sorun değil. Neyse ne. Ondan sonracığıma bir Alper Hoca dersi. Tamam mı? Dilhan'la biz nedenini hatırlamıyorum. Kavga ettik. Ben Dilhan'ı dövüyorum.
Dilhan'a bir tane elini tersiyle vurdu.
Tabii ki.
Dilhan'ın şuradan bir kan akmasın mı?
Kanak. Kanak.
Dudağı bir patladı, kan full.
Patladı. Full.
Nasıl vurdu ama benim arkadaşım.
Yani evet.
Ellerine sağlık.
Ona... <laughs> Sus lütfen.
Neyse.
Ondan sonra tabii ki biz disipline gittik. Üçümüz. Naz da geldi.
Ben onları ayırmaya çalışıyordum aslında. Orada bir iki tane tokat da ben yedim Dilhan aracılığıyla.
Ondan sonra evet. <laughs>
Saçımdan başımdan sürüklendim sağ olsun. Selamlar. Dilhan'ı da isterseniz bu arada 3. videoda yanımızda olacak. O da bir önceki videoda gördüğünüz kız Dilhan.
Evet. Verdi evet o kameramanımız. Neyse ondan sonrasında biz disipline gittik, tamam mı? Disipline Dilhan nasıl ağlıyor, nasıl saçmalıyor diyor işte bunlar zaten hep fake kavga ediyor dediklerini hiçbir zaman inanmıyor. Bizi ispiyonluyor, bütün sırlarımızı söyledi.
Bizi nasıl ispiyonladı bütün müdüre falan. Benim arkadaşım disiplin kuruluna çıktı sırf bu yüzden.
Nasıl işte. Disiplin kuruluna çıktım gayet gururumla. Bana bir kağıt yazdırdılar yaşadıklarıma dair.
İmza.
Ben de çok travmatik şeyler yazdım Dilhan'ın beni zorbaladığına dair falan.
Tabii bunların hepsi yalan.
Sonra tabii ki yalan.
Benim arkadaşım çünkü kimse zorbalayamaz.
Aynen öyle. Sonra Dilhan uzaklaştırma aldı bu yüzden.
Evet, Dilhan 3 gün uzaklaştırma aldı, okula gelmedi maalesef.
Yani ona iftira attım. Özür dilerim Dilhan ama kendimi de kurtardım.
Şöyle, evet biz Dilhan'a iftira attık.
Evet.
Böylelikle de benim arkadaşım o olaydan sağ çıkmış oldu.
Çünkü Dilhan bizi tuvalete sıkıştırdı. Üzerimize kapıyı kilitledi. Biz 3 ders boyunca orada kaldık ve kimse bizi kurtaramadı. Anlatabiliyor muyum?
Evet, biz okulda 3 ders boyunca
Hasan Hoca geldi kurtardı yani.
ve bir de azar yedik, derse bilerek girilmediğimiz düşünüldü ama aslında Dilhan kapıyı kilitlemişti.
Böyle evet. Evet. Sonra biz herkese inandırmaya çalışıyoruz. Dilhan yaptı. Kimse yani inanmıyor. Sonra işte annelerimiz falan geldi öyle.
Okula aynen işte disiplin kuruluna çıktık ettik işte küçük bir uyarıyla sıyrıldık.
Ama Dilhan uzaklaştırma aldı.
Dilhan uzaklaştırma aldı.
Hak etti.
Zaten müsait, uzaklaştırma almaya müsait bir kız.
Evet, evet.
Yani öyle bir sorun oldu. Bu arada bu olaydan sonra da biz bu fake kavgayı oluşturduk hani ders kaynatmak için. Herkes bunu yapmaya başladı.
Herkes bunu yapmaya başladı ve kendi fikirleriymiş gibi öne sürüldü bu.
Kimse mesela bir info verip de CV vermeden, Duna demeden Bizim ismimizi vermeden kendi fikirleriymiş gibi, kendi zekalarıymış gibi lanse ettiler.
Aynen. Ve evet zaten bunu bulup çok zeki sandılar kendilerini, böyle bir şey buldu. Zaten bu yapılmıştı, anlatabiliyor muyum? Melis Pehlivan, anlatabiliyor muyum yani?
Biz zaten bunu bulmuştuk. Bu arada selam olsun Melis Pehlivan ve <laughs>
Selam olsun Melis Pehlivan.
Allah'ım inşallah bu videoyu izlemezler. Neyse. Öyle oldu işte. Dilhan da böyle. Dilhan çok dayak yedi benim arkadaşımdan. O videoyu bu arada buraya ekleyebilirsek ekleyeceğiz.
Evet. Tabii ki ekleyeceğim.
Editör ondan sonra şey yaparım.
Şu an sesimiz gitmiyor ama o arada hiç.
Öyle mi? Oradan keseriz.
<laughs>
Neyse. Güzel olan kahveyi kendine almadığını fark etmedim sanma. Bu kadar da fedakarsız bir arkadaşsın.
Öyleyim.
İşte o zaman biz tanıştık falan. 8. sınıfa gelelim. 8. sınıfta
Naz bana neler yaptı? Ben hemen size başlamak istiyorum.
isim vermeden o zamanlar Kerem Tosun.
Nasıl kaltak bir insan.
<laughs>
Arkadaşlar Naz benim hoşlandığım çocuğa gidip dedi ki Duru lezbiyen. Ve buna inandı ve buna bütün okul inandı.
Şöyle ki bana yaptığı bir kaltaklıktan dolayı ona bu şekilde ben karşılık vermek zorunda kaldım. O zamanlar hiç...
Anasını koydum. Ya bana bak. Bilerek yapmadım. Beni sinirlendirmeyeceksin. Seni var ya öldürürüm.